Benden uzak dur, tamam mı?
Bana yardım ettiğin kesin ama bununla övünmene hiç gerek yok bence.
Sen zeki değilsin, aşırı zekisin.
Sakın bana hiçbir şeyi yapamayacağımı söyleme.
Seninle savaşırken hiç fark etmemiştim. Çok yakında sana bütün duygularımı itiraf edeceğim.
Ben özür dilerim. Aslında ben ayağa kalkıyordum da ve elin işi şöyle.
Dur!
Düştüm. Gülmek mi istiyorsun?
Evet, yani komik değil mi? Sen düştüğümde gülmüyor musun? Ben de güldüm işte, ne var? Komikti bence Akşat. Ne oldu? Sabahın köründe ne oldu yine? Neden korkmuş görünüyorsun? Her şey yolunda mı Akşat?
Evet. Her şey yolunda. Ben iyiyim. Neden?
Rahatsız eden bir şey varsa söyleyebilirsin.
Ne demek istiyorsun anlamadım.
Sen duyguların hakkında bir şey söylememiş miydin?
Bunu duydun mu?
Evet. Yani zar zor duydum Akşat, anlamadım ki. Ne diyordun bakalım?
Ben önemli bir şey değildi. Ne söyledim ki? Ben soruyordum. Yani duygulardan kastın tam olarak yani nasıl hissediyorsun o anlamda? Nasıl hissettiğini soruyordum.
Nasıl mı hissediyorum? Bunu mu soruyordun bana?
Evet.
İyiyim. Ben çok iyiyim. <laughs> Ne olacak ki? Harika hissediyorum üstelik. Tüm bilmek istediğin bu muydu?
Aslında Guddan bir şey var. Bunu seninle paylaşmak istedim. Hayır. Yani sana bir şey sormak istiyorum.
Ne?
Ben
Ne soracaksın anlayamadım.
olur mu? Sen
Devam etsene.
yapar mısın?
Bekle bakalım, dur dur. Hı? Göster bana. Hadi bakalım. Bay mükemmelliyetçinin nesi var böyle? Hayır yani o kadar şaşırmışsın ki battaniyeyi ters katlamışsın, baksana.
Hayır. Benden sakladığın önemli bir şey var. Öyle hissediyorum.
Hey, neden battaniye için endişeleniyorsun? Önemli bir şey hakkında konuşmak istiyorum ama sen battaniye hakkında endişeleniyorsun.
Hey!
Bu önemli değil.
Neden bana kızıyorsun ki? Battaniyenin nasıl katlandığı umurumda bile değil ve dürüst olmak gerekirse battaniyeyi katlamanın doğru yolunun ne olduğunu bile doğru düzgün bilmiyordum. Ama artık biliyorum galiba Akşat. Bana birçok kez anlattın. Sık sık sinirleniyorsun ve bana diyorsun ki Guddan, battaniyeyi bu şekilde katlamalısın. Bunu yapmanın doğru yolu bu değil, anla artık. İşte bu yüzden.
Tamam, özür dilerim.
Ne? Ne dedin sen? Bir dakika. Tekrar söyle. Özür mü diledin?
Sana karşı biraz kötü davrandım.
Ne oldu sana böyle anlamadım. Yılan beni ısırdı ama sanki seni ısırmış gibi acı çekiyorsun. Önemsiz bir şey için diledin hem de. Hasta olduğumu ve benimle ilgilenmen gerektiğini biliyorum Akşat ve bunu yapmanın yollarından biri de bana dondurma almak. Beni mutlu etmek için kendini değiştirmene gerek yok bence. Ben senin huysuz tarafını seviyorum çünkü. O yüzden
Pekala.
bekle bakalım. Bana aklında ne olduğunu söyleyene kadar buradan gitmeyeceğim, tamam mı? Buradayım. Ve senin de gitmene izin vermeyeceğim. Otur. Hadi söyle bana. Söylesene.
Guddan, ben
Hadi ama.
şunu söylemek istiyorum. Yani sana söylemek istediğim... Ben
Ben?
seni...
Bekle bir dakika. Dur lütfen. Hemen döneceğim. Durgacığım sensin.
Kahvaltı için ne yapmam gerektiğini sormaya geldim. İstersen Akşat için sen de özel bir şey yapabilirsin.
Ben
Ona sen yapabilirsin. Bir söz vardır. Bir adamın kalbine giden yol midesinden geçer derler.
Tamam o zaman birazdan geleceğim.
Guddan, ben sana söyledim. Tamamen iyileştiğinde sana söyleyeceğim. Şu anda ev işi yapmaman gerekiyor.
Akşat, ben kesinlikle iyiyim.
Sağlığın için iyi değil. Git ve uzan, dinlenmen gerekiyor.
Dinle, bütün gün yatakta yatmaktan çok sıkıldım. Bir şeyler yapmak istiyorum. Lütfen bırak beni.
Guddan.
Yeter. Lütfen tartışma artık benimle. İçeri gir ve hazırlan hadi. Gidip en sevdiğin yemeği yapmak istiyorum.
Seni ve Guddan'ı yakından izliyorum. İstediğin kadar dene ama ben Durga Jindal olarak Guddan'a duygularını ifade etmene izin vermeyeceğim asla.
Sana olan duygularımı nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum Guddan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.